Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için hazır yufkadan görüntüsü ve lezzeti şahane, özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza çok yakışacak, pratik, sucuklu, kaşarlı ve biberli simit börek tarifiyle geldim. Dilerseniz buyurun bu güzel tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için 1 su bardağı sıvı yağın içine 2 dolu yemek kaşığı buğday nişastamı ekliyorum. Siz isterseniz mısır nişastası da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç topak kalmayacak şekilde sıvı yağ ve nişastamı karıştırıyorum. İçine yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Bu böreğimizin sosu olacak değerli arkadaşlar. Şimdi içini hazırlayalım. Kaşar peynirim, lor peynirim, yeşil köy biberim ve sucuğum vardı. Bunları gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım ve bütün hepsinin karışmasını sağlıyorum. Bu da iç harcımız olacak. Biraz önce hazırlamış olduğumuz sıvı yağı, nişasta ve kabartma tozundan oluşan karışımımızı yufkamızın üzerine sürüyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafına gelmesine özen gösterelim arkadaşlar. Bu sayede kuru bir böreğimiz olmaz. Daha lezzetli, daha güzel bir börek olur. Nişasta böyle elde açma lezzeti verir. Sıvı yağ katların güzel açılmasını sağlar. Kabartma tozu da böyle bir doygunluk verir değerli arkadaşlar böreğimize. Böreğimizi ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra dörde kesiyoruz yufkamızı. Gördüğünüz gibi rulo yaparak bu katlama şekline dikkat edelim arkadaşlar. Çok az bir miktarını dışarıda bıraktım ve onu daha sonra içine katlıyorum. Bu sayede kenarlar birbirini tutmuş oluyor.
Hazırlaması gayet kolay, pratik bir tarif. Yufkamızı açtık. Gördüğünüz gibi her tarafına gelecek şekilde karışımımızdan sürüyorum. Daha sonra ikiye katlıyorum ve yarım ay şekline geliyor. Yufkamızı ilk önce ortadan, daha sonra o büyük dilimleri de ikiye kesiyoruz. Bu sayede 4 adet elde etmiş oluyoruz. Ve yine bu katada gördüğünüz gibi nişastalı karışımımızdan sürüyoruz. Geniş tarafından rulo yaparak dar kısma doğru geliyoruz. Ve belli bir miktarını o uç kısmını dışarıda bırakıp rulo kenarlarını birleştiriyorum ve o bıraktığım kısmı içeriye doğru katlıyorum. Burada önemli olan arkadaşlar bu katlama şekli. Gördüğünüz gibi gayet kolaylıkla hazırlanıyor. Siz isterseniz daha az yufkayla veya daha fazla yufka sayısıyla yapabilirsiniz. Gelecek olan kişi sayısına göre bu miktarı arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ben tam 4 adet yufka kullandım. 4 adet yufkamdan 16 adet böreğim çıktı. Şimdi böreğimi pekmezli su karışımı hazırlamıştım. İlk önce ona batırıyorum. Daha sonra da çörek otu ve susam karışımım vardı. Ona batırarak tepsime diziyorum. 2 yemek kaşığı pekmez, 1 su bardağı su arkadaşlar. İkisini güzel bir şekilde çırpıyoruz. Bu bizim pekmezli karışımımız oluyor. Biraz önce hazırlamış olduğumuz böreklerimizi ilk önce pekmezli karışıma, daha sonra da susam ve çörek otuna batırıyoruz. Ben iç harcı olarak sucuk, yeşil biber, lor peyniri ve bir miktar kaşar peyniri kullandım. Siz dilediğiniz iç harcı ile yapabilirsiniz. Ama kahvaltı sofrasına yapacaksanız sucuk, kaşar, biber gerçekten uyumu çok güzel oluyor ve kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak bir tarif. 175 derece fanlı fırında böreklerimizi altı üstü kızarana kadar pişirdik.
Eğer kaşarlı yapacaksanız arkadaşlar siz de servisten hemen önce pişirmenizi tavsiye ederim. Bu sayede kaşar peyniri o eriyen yapısını koruyacaktır ve daha lezzetli, daha güzel bir sunum elde etmiş olursunuz. Sizler için servise hazırlıyorum. Gerçekten görüntüsü de lezzeti de harika bir tarif. Farklı tarif arayanların mutlaka denemesi gereken, o standart hazır yufkadan börek tariflerinden sıkılanların, görsel olarak da farklı bir tarif arayanların mutlaka denemesi gereken bir tarif. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.